Bir şey merak edeceğim. Tam olarak hangi yemeği olmuştu dünkü yarışmacımızın Burcu?
Yani ben yaprak sarmayı okeylemiştim.
Tam olarak olmuş muydu?
Yani aslında onda da eksiklikler olduğunu düşünüyorum ben.
Eksiklik sen?
Kuş üzümü vesaire.
Ben veya ben hiç tam bir menü
E, kabul edilebilir orandaydı. Yani benim için
Hayır hayır tam olarak olmuş muydu?
kabul edilebilir anlamı ne?
Cevabımı istiyorum.
e,
Tam olarak olmuştan kastım hemen açayım size istersen.
heh, evet.
Gerek de yok ama pişmesi, lezzetlendirilmesi, kıvamı, sarılması ve içindeki aromaları.
Hı hı.
Su isteyen
Olması gerektiği gibi miydi tam anlamıyla?
Benim için evet.
Tam anlamıyla.
yapayım hemen.
Benim için evet. Yani oldu. Ya benim için
Sanki baharatı eksik gibi bir şey gelmişti de ortak
O
e, biraz çok
eleştiri.
pişmişti.
haşlanmış dedim sadece.
Çok haşlanmış.
Biraz çok haşlanmış dedim.
O zaman olabilirliği nerede?
Evet. Benim için kabul edilebilir yani okey, yenebilecek bir şeydi ama tabağının içerisinde olan bir şeydi o. Benim için kabul görür, puana değer bir şeydi.
Bence sırası geldikçe senin endişeni anlıyorum.
Hı hı.
Ben de aynı şeyi söyledim dün. E şimdi tam olarak hiçbir yemeği beğenmediniz çok açıkçası.
Evet, beğenmedim.
Evet.
Tam olarak hiç kimse şu aa çok güzel olmuş veya beğendim gayet güzel demedi.
Maalesef.
Puanlar güzel. Bence hiç az değil. E, bence gayet yerinde puanlar. Hatta bazı yarışmacılarımızı izliyorsan fazla bile yani onlara göre.
Pardon.
Ben bir tabak bakacağım da.
Evet, o ben o yüzden rahatsız oldum.
Ama ama aması var.
Tamam.
Ama
Verilemez mi? Verilebilir. Eyvallah. Verme kriterlerinizi de saygıyla karşılıyorum. Ve fakat gün geldikçe diğer yarışmacıların performansları değerlendirilip açık puanlama sırasında bu serzenişini dile getirmen daha doğru olur.
Hı.
O zaman da dediğinde haklı çıkarsın eğer senin dediğinin tersi yapılırsa. Güray veya diğer yarışmacı. Ya ben de aynı şeyi söyledim.
Ben de o yüzden konuşmanın anlamı yok.
Madem ki tam olarak menüde beğendiğiniz bir yemek yokken bile altı puan veriyorsanız diğer yarışmacıların olmuş yemekleri varsa çok daha fazlasını vermek durumundasınız.
Evet,
Zuhal Hanım su.
Aksi takdirde haksızlık olur.
buna
Zuhal Hanım.
Teşekkür ederim, almayacağım.
Kesinlikle aynı şeyi konuşuyorum.
Bravo. O zaman
Çok net
hayır,
sorun yok.
söylüyorum yani.
işte ben hayır, bundan dolayı
O zaman sorun yok.
Çok net, benim için odur.
rahatsız oldum. Yani o yüzden dile getirmek istedim.
Çünkü elli bin T L herkes kendini düşünüyor haklı olarak. Diyor ki şimdi bu menüyle, bu eleştirilerle bu puan çıktıysa benim menümde ben bir iki tane yemeği beklerim, sekiz beklerim diyor.
Evet.
Atıyorum ki dün sekiz beklemişti Selda.
Peki Zuhal Hanım, çorbayı hemen çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Ya bir çorbayı tadalım sonra devam edelim.
Bakalım, tamam.
Soğumasın, yarışmacımıza da haksızlık olmasın. Terbiyeli et çorbası, afiyet olsun.
Selda Hanım'a çok yüksek puanlar verildi. Bu durumdan da çok şikayetçiyim. Çünkü gerçekten hak etmedi. Evet, ben dört puan verdim. Hiçbir şeyini beğenmedim. Emeğini hani kan ter içinde kalmıştı kadın. En azından bir puan da olsun kırmadım, verdim. Ben emeğe vermiyorum puanı. Hepsi de benimle aynı fikirdeydi. Ama neden böyle bir şey tercih ettiler? Bana söylediler gününü oynuyorsun diye. Bence günlerini onlar oynadılar. Göreceğiz yani bunu. Kesinlikle kabul etmiyorum bunu.
bana fazla puan verildiğini düşünmüyorum. Aksine kendisi çok düşük bir puan verdiği için herkesten de aynı şeyi bekledi. Aslında öyle değil. Ortada bir emek vardı, yemek de vardı. Bazı konularda yemeklerim her ne kadar beklerken soğumuş olsa da en azından lezzetliydi.
Selda Hanım'ın gününde fazla eksik verilme puanlarının tartışması oldu. Bence orada tartışmalar gereksizdi. Çünkü orada doğru puanı benim verdiğimi düşünüyorum. Diğer tartışmaların gereksiz olduğunu düşünüyorum ben.
Ben Selda Hanım'a verdiğim puanın arkasındayım. Kimseyle kişisel bir mevzuatım ya da arkadaşlığım yok. Nedenini de soruyorsa buradan izlesin o halde söylüyorum. Dolması iyiydi ve tavuk içi ve çorbası yenilebilir kıvamdaydı çünkü.
Kim hazırsa eleştiriye başlayabilir.
Ben başlayabilir miyim?
Tabii ki Selda'cığım.
Ee, şey sormak istiyorum. Öncelikle ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Et suyu mu kullandınız yoksa eti direkt kemik suyu hazır mı aldınız?
Evet, evet, kemik suyu kullandım. Kemik suyunu hazır aldık, evet.
Yani mesela benim için bu bir eksi puan şimdiden.
Ama burada e, sekiz saatim veya on saatim yok.
Evet.
Yani hazır bulyon kullanmaktansa kemik suyu daha cazip bence.
Bulyon yerine dün benim yaptığımı yapıp e, yine ben her ne kadar tavuğu haşlasam da sizler de aynı şekilde kemik alıp haşlayıp yine bir saat içerisinde, bir buçuk saat içerisinde çok güzel bir kemik suyu elde edebilirdiniz.
Olmaz, lezzetli olmaz. Yok, lezzetli olmaz
Yo,
Bence
kesinlikle.
yaptılar bunu, oldu ya.
Yani lezzet.
evet oluyor.
Çok yaptılar bizde.
Bence bu şekilde de
Bir buçuk saat kaynatıp kemikli ilik ve şeyleri, etleri düdüklüde o stok şey yapan çalışan oldu yani.
E işte ama fırın hep yoğun. Hem e, su böreğini attık kırk beş dakika.
fırın olmasına gerek yok.
Ondan sonra nerede yapacağız?
Ee, öncesinde yine e, kemikleri güzelce bir tavada hızlı bir şekilde veya tencerede karamelize edip daha sonrasında tencereye alıp daha sonrasında o etleri kemik suyunu da aynı şekilde sulandırıp içine de malzemeler koyup aromalar koyup lezzetlendirip kısa bir sürede havuç koyabilirdiniz, soğan koyabilirdiniz, kereviz koyabilirdiniz.
Tavada. Etleri. Et suyu değil ki ama bu kemik suyu. Neyle aromalandırabilirdim mesela? Kemik suyuna.
Bunlarla e, aroma...
Kerevizi başka yerde kullandık. Ondan sonra diyecektiniz ki kereviz, kereviz, kereviz.
Hayır, suyunu suyundan faydalanıp lezzetini arttırmak için böyle bir işlem yapabilirdiniz.
Ondan sonra diyecektiniz ki et, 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 et.
Peki nasıl buldun Selda çorbayı?
Ee, şu anda çorba soğuk. Tıpkı benimkinin de soğuk geldiği gibi.
Evet.
Tuzu az ve e, dediğiniz gibi kemik suyunun ben şu anda tadını değil daha çok normal su tadı aldım.
Su hiç kullanmadım.
Belki bana öyle geldi ama öyle bir tat aldım.
İçinde su yok. Belki bir tutam. O kadar. Yani öyle böyle boca değil.
Ve tuzu az.
Peki.
Et.
Tuzu az.
Ben yorumlayayım.
Tuz az tabii ki.
Çorbanız kesilmiş bu arada. Yoğurtla yaptınız terbiye.
Evet, yoğurt, terbiye yoğurt.
Evet, kesilmiş. Ee, acısı biraz fazla geldi ama tuzu falan iyi geldi bana.
Acı yok ki içinde. Toz
Acı
Bir de
kırmızı biber.
yok mu?
şey,
Acı yok, hayır.
Acı yok.
Nasıl yok ya?
Mustafa.
Toz
hayır var.
Mustafa Bey.
kırmızı biber.
Yok,
<laughs>
Acı çok.
acı geldi bana, bilmiyorum.
Bu acı ya. Ciddi acı hem de.
Vallahi çok acı.
Ha, ciddi acı.
Ciddi acı mı?
Evet.
Çok acı gerçekten.
Bir de et suyu dediniz ya, zaten bu terbiyeli et yemeği.
Çok acı.
Etin kendi ter, yani eti zaten kavurduğunuz zaman o bile yeterli olacaktı.
Onu da kullandım. Onu da kullandım.
Ben ve yoğurt yerine e, yumurtayla da bağlayabilirim.
Etin suyunu da kullandım.
Ben de onu bekledim ya.
Ondan da bağladım. Hayır, yumurtayla bağladım zaten.
Ben öyle yapıyorum.
Ben de onu bekledim.
Ama yoğurt var, kesilmiş, yoğurt kesilmiş.
Yoğurt, normal yoğurt, labne. Labne kes şey e, şey yoğurdu kesmiştir.
Böyle bir tarif mi var?
Ya bu ben biz kendimiz devamlı bu böyle çalışa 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 yok aslında.
Yani böyle bir tarif yok.
Biz kendimiz yapıyoruz.
Anladım.
Yani böyle kendimiz üretiyoruz.
Hı.
Kendimiz yapıyoruz.
Yok değil mi arkadaşlar böyle bir tarif?
Yok,
Labne koydunuz yani.
Şey labne değil pardon.
böyle bir şey yok.
Süzme yoğurt kesmiştir.
Ben, ha evet.
Hı hı.
Evet
Yani
Ama böyle
evet kesmiş.
yoğurtla mikserledim çünkü onu da iyice bir blenderla
hı hı.
Peki eti Eti ne ara koydum?
çırptım.
Bende bir adet çok büyük bir et var ha burada.
Evet,
Bende iki tane var biliyor
Yani
bende de var bu
musunuz?
Eti
o nedir?
şekilde.
blenderda çekmişsiniz.
Etleri etleri blender ya önce haşladım.
Hı hı.
E, ondan sonra blender yaptım ağza gelmesin diye çok küçük küçük
Eti de mi
Niye gelmesin
yaptım.
blend ettin?
ağza?
Tabii ufak ufak.
Et çorbası zaten bu.
İçinde çok
Evet. Niye gelmesin ağza et?
Zuhal Hanım, eti blend edildiğini ilk kez duyuyorum ama ben.
çok büyük yapsaydım.
Ben de. Neden?
Et.
E
Tiftiklenir ya.
Evet.
Etli çorba.
arkadaş dün tavuğu tavuğu dövdü dövdü oldu da ben dövdüm
Ama o keşke...
Bir saniye dur.
dövdüm eti.
Evet.
Sakin olalım teker teker.
Aynen.
Evet.
Şimdi birincisi onunki de olmamıştı zaten. Yanlıştan örnek verilmez.
Evet.
İkincisi et çorbasında et neden ağza gelmesin?
Yani onun özelliği o diye tahmin ettim. Yani biraz da ufak, çok da şey bırakmadım. Biraz da ufak ufak şey büyük büyük de bıraktım.
Yok ki et.
Bende hiç yok.
Yok.
Ben de şöyle bir tane yanlışlıkla da olsa gelmiş herhalde.
Evet, ben Zuhal Hanım, bende bir tane var. Bende de bir adet var.
Bende o da yok.
Yanlışlıkla, tamam.
Peki devam edelim Burcu'yla.
Yani ben devam edeyim. Yani Zuhal Hanım, e, Mustafa Bey blenderla çekmiş ama ben ilk kez duyuyorum.
Et canım, ben de tam onu diyordum. Ben de.
Etin ilk
Ben de eti
Eti
kez çek.
blend,
Yani
evet ben de
blend
bir tane
kez
edildiğini.
aşçısınız ya, ben o yüzden dedim ki yani elinize böyle ufak ufak ditmenizi beklerdim ben.
Neyle çekiydik? <laughs> Elle diyeceksin.
Evet evet. Me- el...
Ona zamanınız olacak mı bakalım?
Ya biliyorum beş beş ürün vardı zaten yani zamanınız.
Beş ürün.
Evet.
Zaten bir buçuk saati su böreğine gitti.
Ya onu, onu şimdi bizim düşünmemiz gerekmiyor. Onun, onun planlamasını sizin
Yani sadece su böreğinize mi
Ben şunu
yapmanız
Hayır,
güveniyorsunuz Zuhal Hanım? Onu
lazım.
su böreği
söyleyebilir miyim?
anlamadım.
yani yaptık yani çorbamız.
Yani çorbayı şimdi çorbayı e,
Bir
Hep bütün
iletiyoruz ya.
dakika, bir dakika.
etler de bana gelmiş, şaka gibi ya.
Bir buçuk saati su böreğine mi gitti?
Evet.
Ben dün lavaş açtım o kadar.
E, lavaş ben bence
Onu sardım, onu yaptım. İki buçuk saati bunların hepsini sığdırdım. Siz sadece bir buçuk saatini su böreğine mi?
e, biz de sığdırdık. Menüde eksik yok ki.
Menüde eksik olması önemli değil. Menümüzle karşılaştırırsak eğer zaten daha bir olay. Siz yirmi yıllık tecrübeli bir aşçısınız.
Evet.
Ama ben daha yeni eğitim almış, yolda yeni yürüyen, hani ne denilir buna, yola yeni çıkmış bir aşçı mıyım diyeyim artık kendime. Öyle olmama rağmen sekiz tane farklı yemeğimle yetiştirebiliyorum. Ama siz bir buçuk saatinizi sadece su böreğine mi harcadınız?
Yani onu harcadım, evet.
Ya ben devam edeyim istiyorsanız.
Tabii buyurun.
Yani ilk olarak etler, büyük büyük etler ben de görüyorum. Tabii et olması lazım yani.
E burada et yok.
Tabii.
Orada büyük büyük. Orada diyor birenç
Yok yok, orada da et var.
Bende et var Mustafa'cığım.
yapılmış. Ya
Orada da et var.
Bende var.
bak et bende de var.
Bir tane var ama.
Bazısı büyük, bazısı küçük gördüğünüz gibi.
Mustafa Beyciğim bir tane var. Bende var. Yani yok demedim.
Hepsi bana gelmiş demek ki. Torpil yapmışım kendime.
Biraz.
Bakın.
Şöyle yani dediğim gibi yani lezzet olarak bence acıyı ben severim. Acı beni rahatsız etmedi açıkçası. Ee, üstüne yağ dökmeniz güzel olmuş.
Peki gerek var mıydı böyle bir çorbada acıya? Bu acılı bir çorba mı?
Evet, keki şey nane ve kırmızı toz biber tereyağıyla yakılır.
Bu kadar.
Üstüne gezdirilir.
Anladım. Hayır bilmedim. Senin tarifin ya, acılı çorba mı bilmiyorum.
Evet.
Yani acı mı içilmesi gerekiyor?
Yok çok.
Ya kesilme.
Yani aslında sarımsak da koyulur, sirke de koyulur içine.
Hı hı.
Böyle eski kelle paça tarzı gibi olur böyle şifa niyetine.
Anladım anladım. Anladım anladım.
Evet. Yani kesilme, ben de kesildiğini düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Çorbanın bir miktar kesilmiş yani. Etlerde sorun var. Lezzeti kötü değil. Lezzet kötü değil bence. Yani lezzette, lezzette sıkıntı yok. Ee, yani daha iyi olabilirdi. Özellikle et, et konusunda bir sıkıntı var.
Peki.
Blender edilmez et yani.
Edilmez. Güray?
Teşekkür ederim Zuhal Hanım. Ee, Mustafa Bey, bence teknik aksaklıklar olmuş. Et kesinlikle bende bir adet var. Bunu didmenizi beklerdim. Kesinlikle arkadaşlarıma katılıyorum. Kesilmiş. Onu kendi tabağımda da görüyorum. Ee, ilave olarak yağ oranı Gerçekten fazla. Bak benim tabağıma bir göz gezdirirsen bütün tabaklarda aynı mı bilmiyorum ama bende çok fazla yağ var. Acı da geldi. Tuz oranı bir tık daha fazla olabilirdi benim nazarımda. Hani ben tuzlu seviyor olabilirim. E, bir tık fazla olabilirdi e, tuz oranı ve dolayısıyla kesilmiş. E, ben beğenmedim.
Yani neden yoğurt?
Evet.
Ben terbiyeli et çorbası deyince tıpkı dediğin gibi kelle paça veya düğün çorbası gibi bir şey bekledim.
Evet.
Neden yoğurt? Ne gerek varmış? Neden acı?
Yumurtayla bağlasaydınız daha
Yumurta da var içinde.
Var ama.
var ama
Ya un tereyağı kavuruyoruz. Yoğurtları atıyoruz içine.
Anladım. Değil, seyrederiz zaten.
Yoğurtu. Tamam,
Evet.
Teşekkür ederiz.
tamam.
Eline sağlık. Su böreğine geçelim ama
Eline emeğine sağlık
ellerinize sağlık.
olmamış.
Afiyet olsun.
Mustafa Bey gerçekten.
Evet.
Çok üzgünüm.